Sevgili öğrenciler, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün sağlık ve çevreyle çok yakından ilişkili iki kavrama odaklanacağız. Hijyen ve sanitasyon. Ben mesela bu ikisini hep aynı şey zannederdim. Ama meğer aralarında ciddi bir fark varmış. İsterseniz hijyenle başlayalım. Dünya Sağlık Örgütü'nün bir tanımı var. Hijyen için diyorlar ki, sağlığın korunması ve hastalıkların engellenmesi için yapılan uygulamaların bütünü. Yani bir nevi işin kural kitabı.
Kesinlikle öyle, çok güzel bir benzetme. Sanitasyon ise e, o kural kitabını alıp hayata geçirmek demek aslında.
Anladım.
Latince sanitas kelimesinden geliyor, yani sağlık demek ve hijyenik koşulları oluşturmak, iyileştirmek, sürdürmek için alınan tüm önlemleri kapsıyor.
Yani biri bilgi, diğeri eylem.
Tam olarak hijyen kurallar bütünü ise sanitasyon bu kuralların uygulanması ve sürdürülebilir hale getirilmesi. Sadece temizlik değil yani, çok daha geniş bir kavram.
Bu ayrım şimdi çok daha netleşti. Peki konuyu biraz daha bireysel ölçeğe, yani kendi hayatımıza indirgediğimizde ne görüyoruz? Sanırım burada el hijyeni konusu öne çıkıyor.
Evet, kesinlikle. Ellerimizde iki tür mikroorganizma topluluğu var. Biri, bizimle birlikte doğan, derimizin iç katmanlarında yaşayan kalıcı flora.
Hı hı, bizim doğal sakinlerimiz gibi.
Aynen öyle. Diğeri ise çevreyle temastan, mesela bir kapı koluna dokunduğumuzda bulaşan geçici flora. İşte hastalıklara neden olan da genellikle bu geçici olan.
Ve sanırım el yıkamanın amacı da bu geçici floradan kurtulmak.
Tam üstüne bastınız. Bu geçici floradan arınmanın en etkili yolu doğru teknikle el yıkamak. Biz buna sosyal el yıkama diyoruz. Amaç hem görünen kirleri hem de o görünmeyen mikroorganizmaları uzaklaştırmak.
Peki nedir bu doğru teknik? Yani ne kadar süreyle nasıl yıkamalıyız?
İdeal olan sabunla tüm el yüzeyini, parmak aralarını, tırnak uçlarını en az kırk altmış saniye boyunca iyice ovalamak.
kırk altmış saniye. Bu günlük hayatta çoğumuzun yaptığı hızlı yıkamalardan çok daha uzun bir süre.
Evet, uzun gelebilir ama bu basit alışkanlık bulaşıcı hastalıkların yayılmasını önlemede inanılmaz kritik bir role sahip.
Peki bireysel sağlıktan biraz uzaklaşıp daha büyük resme, çevre sağlığına bakalım. Burada da atık yönetimi konusu karşımıza çıkıyor.
Çıkıyor, evet. Ve aslında mantık çok benziyor. Artan tüketimle birlikte devasa bir atık sorunuyla karşı karşıyayız. Çözüm de atık yönetimi hiyerarşisi dediğimiz bir sisteme uymaktan geçiyor.
Hiyerarşi deyince aklıma hemen bir sıralama geliyor. En tepede ne var? Muhtemelen geri dönüşüm.
İşte genelde yapılan hata da bu.
Hiyerarşinin en tepesinde, yani ilk ve en önemli basamağında atık oluşumunu önlemek ve azaltmak var.
Aa, bu ilginç. Yani en iyi çözüm atığı hiç üretmemek.
Kesinlikle. Ondan sonraki adımlar yeniden kullanma, sonra geri dönüşüm ve geri kazanım. Bütün bu seçenekler tükendiğinde ise son çare olarak bertaraf yöntemlerine başvuruluyor.
Bertaraf derken neyi kastediyoruz tam olarak?
Bertaraf, atıktan son kurtulma yöntemleri. Mesela organik atıklar için kompostlama, yani gübreleştirme, geri dönüştürülemeyenler için düzenli depolama alanları veya yüksek sıcaklıkta yok etmeyi amaçlayan termal yöntemler.
Anladım. O zaman özetlersek bugünkü sohbetimizden aklımızda kalması gereken birkaç temel nokta var. Birincisi, hijyen kurallar, sanitasyon ise uygulama.
Doğru.
İkincisi, el yıkama gibi basit bir bireysel eylemin toplum sağlığı için ne kadar hayati olduğu. Üçüncüsü de çevre sağlığını korumak için ilk adımın geri dönüştürmekten bile önce tüketimi azaltmak olduğu.
Aynen öyle. Bu da bizi aslında üzerinde düşünmeye değer bir soruya getiriyor.
Nedir o?
Şöyle ki, bireysel hijyen alışkanlıklarımız sadece bizi değil, salgınları önleyerek bütün toplumu koruyor. Benzer şekilde atıklarımızı yönetme biçimimiz de gezegenin sağlığını doğrudan etkiliyor. Acaba günlük rutinlerimizde yapacağımız bilinçli ve küçük bir değişiklik bu büyük resimde ne kadar anlamlı bir fark yaratabilir? Belki de asıl güç o küçücük günlük kararlarda gizlidir.